Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber evde kaldığımız bu günlerde spor yapacağız. Tabii siz yapmayacaksınız. Ben yapacağım burada. En başta 15 kiloluk bir şeyimiz var. Neyimiz var? Bunun adı ne? Ağırlık. Ağırlığımız var. Kanalıma da 16 kanalına abone olabilirsiniz. Sen şu bilgisayarı şuraya çekeyim. Burada çok sakat duruyor. Oh, yoruldum. Spor yapmaya yapmaya. Şöyle bir şeyimiz var. Şimdi bununla yapacağız. Bu neymiş ya? Böyle germe şey. Neyse arkadaşlar, bir sonraki videoda görüşürüz. Bir sonraki videoda denizden balıklama atlayışımı size göstereceğim. Bugünlük benden bu kadar. Bu ilk videom, evet ilk videom. Görüşürüz.